Vay be. <laughs> Ahmet Hoca'ya bak sen oğlum, biz adamı yanlış tanımışız ha. Clubber çıktı, clubber.
Harbiden adam dün ne oynadı ya? Pistin tozunu attırdı resmen.
Oğlum hele o yanındaki hatun neydi öyle ya?
Utanmalısın Cüneyt. Hocanın kuzenine mi sarkıyorsun sen?
Yok artık, tövbe tövbe, ne sarkması ya, ablamız o bizim.
Ne ablası ya? Hatun taştı abi böyle. Yani ama ne kadar taş olursa olsun Ahmet Hoca'nın Müjgan Hoca'ya yaptığı şey ayıp değil mi? Sen bir de din hocası olacaksın. Yani bu adam bize kötü örnek oluyor. Başka hiçbir şey değil.
Tabii canım, yani çok yanlıştı evet.
Kuzeni diyoruz. Kuzeni.
Başlarım kuzenine.
Hı hı. Bak aynı bunun gibisin, NATO mermer.
Kuzense kuzen. <laughs> Ay ne kuzen ama.
Senin şu an kafanı kırabilirim. Ama sadece uyarıyorum.
Ha işte. Hayda. Ama yeter ya, yine mi ya?
İlk defa stop etti.
Hocam ya, bu ne ya?
Hadi gitsek mi, ne yapsak?
Çocuklar, hadi.
Hayret hocam, hiç çağırmazdınız siz bizi eskiden.
Hadi çocuklar, hadi, hadi, hadi.
Yok hocam.
Çabuk.
Vallahi tetanoz kapacağız hocam, yemin ediyorum ya.
Evladım, hadi abim, boş boş harcama nefesini, ittir şunu, hadi. Of.
Hocam sözlüden yüz verecek misiniz? Evet.
Ha.
Olur
Olur olur.
Olur dedi.
Bunlar da can derdi.
Ya niye vermesin be? Hep veriyor.
Sağ olun çocuklar, hadi.
Ay bak ben şimdi yoruldum ya. Hocam diyorum acaba şöyle havadar havadar bahçede çimlerin üstünde mi yapsak dersi?
Hayırdır, ne oldu? Otlamaya merak saldın.
Hayda. Şakalar, makalar, abuk subuk, danslar, manslar. Ya ne oluyor ya?
Ne oldu, zoruna mı gitti?
Çizgisini bozdu yalnız hoca.
Abi hiç sorma, adamın içinden başka bir şey çıktı ya. Hocam ya, dersi bahçede mi yapsak?
Ee, yok evladım, havalar daha ısınmadı zaten. Üşütürsünüz, hasta hasta olursunuz. İçeride, içeride. Hadi.
Neyse hadi derse geç kalacağız hadi.
Ya oğlum bir şey diyeceğim ya.
Ya ben
Yapmasak şu dersi, Allah aşkına yapmasak şu dersi. Bir, bir, bir şey yapsak da kaynatsak ya.
Ya oğlum manyak mısın sen? Devamsızlıktan kalacağız. Her gün ders kaynatıyoruz.
Ya oğlum sen anlamıyor musun ya? Yapamıyorum ben, kurdeşen döküyorum. Fenalık geliyor, benim yapımda yok.
İyi ne yapacağız o zaman? Söyle hadi.
Benim aklıma bir şey geliyor.
Ne geliyor yine senin aklına?
Dur bunun üstüne bir düşünelim.
Vay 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 vay.